Arkadaşlar, bugün atölyeyi toparlayacağım. Şuralar falan yıkılmış. Neden yıkıldı? Bir fikrim yok. Dolapları alıp buraya koyacağım. Araya bir raf sistemi falan yapacağım. Bugün atölyemizi toparlıyoruz. Aşırı derecede dağınık. Haydi izlemeye devam edelim.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you begun. Feel like, feel like, feel like that.
Evet arkadaşlar, atölyemi toparladım. Bisikletlerim burada. Tortivaris'in yuvası. Şu mama kabı. Şöyle sehpamız vardı yine. Küçük bir oturma grubu yaptık. Şurada fazladan sandalyelerim var. Şurada alüminyumlar var arkadaşlar. Alt katı iniş merdiveninin kapısı olacak. Şu olta çantam. Burada eski mobilyaların ayakları, kulpları vesaireler var. Şurada bantlar, yapıştırıcılar, hidrolik yağları falan. Şu iki taraf karmaşa duruyor. Çünkü çok fazla elektronik eşya varmış arkadaşlar. Kablo, mablo falan filan. Kamera sistemi var. Şu poşette. İnşallah kurabilirim. Eski kuş üretim zamanından kalma yuvalıklarım vesairelerim var. Şu yeni proje olacak. Manuel ne derler, kıyma makinesi. Şu benim ilk yardım çantam <laughs> diyebilirim. Uzun yola gideceğimde ona takım taklavat koyuyorum. Şöyle manevi değer olan ufak çaplı bir galeri tarzı bir şeyim var. Daha fazla vardı ama şu an neredeler bilmiyorum. Elime geçenleri koydum. Bu şekilde tesbihlerim var. Bilekliklerim var. El aletlerim burada. Demirbaşlar. Kaynaklı spiral, dekobaş, zımpara makinesi vesaire. Şurada boyalarım var. Ondan sonra gres yağı, tiner vesaire vesaire.
Bu süpürgeyi arkadaşlar zımpara makinesinde kullanıyorum. Artık atölyemizin bir parçası oldu. Sağa sola toz yayılmıyor. Şunu göstereyim. Ama açmayayım. Eski kasa Doğan'ın kapı içi döşemesi kahverengi rengi. Şu an bulunur mu aynı renkten bilmiyorum. Tezgahımız standart zaten. Bu standart demirbaş bisikletimiz, kasklarım. Şu bölümde Murat 124'ün parçaları var. Panjuru orijinalini bulmuştum. Bunu çıkartıp orijinali taktım üzerine, o yüzden astım böyle dekor gibi. Şu lefayı dedem yapmış, ondan aldım. Şu taslar falan arkadaşlar hep yedek. Far çerçeveleri. Şu tablo kardeşim yapmıştı. 94 meşhur Şahin direksiyonu. Şurada canım sıkılırsa dart atarım falan diye dartı oraya taktım. Direksiyon çerçeveleri vesaire. Etrafı da göstereyim. Torti. Kızçe, ne haber? Arkadaşlar belki kedileri küçücük bir yere kapatmış diye düşünebilirsiniz ama bunları sık sık dolaştırıyorum. Gezdiriyorum. Eşim hamile olduğu için mecburiyetten şu an buradalar. İlerleyen süreçte tekrardan tabii ki de evin içine alacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. En son arkadaşlar şurayı da göstereyim. Göstermiş miydim? Yedek parça olarak kullanıyorum. 8600 teybin kafası. Mono amfim, stereo amfim. Böyle ufak çaplı söktüğüm tesisatım. Bu kadar. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Teşekkür ederim.